Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Can Yaman'dan muhteşem fotoğrafı sizler için sunuyorum arkadaşlar. Bay Yanlış dizisinin başrol oyuncusu Can Yaman'dan muhteşem fotolar geldi ve ben de sizler için sunuyorum. Bay Yanlış setine biliyorsunuz tüm hayranları konuk oldu ve Can Yaman da onları kıramadı ve birçok imza attı ve onlarla resimler çektirdi ve ben de o resimleri de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bay Yanlış dizisi bu haftaki bölümüyle herkes şaşırtacak bölümleri olacak ve herkes çok sevinecek. Ee, Can Yaman'ın çok muhteşem sahneleri olacak ve bu bölüm e, mutlaka izlemeniz gereken bölümlerden e, ve Bay Yanlış dizisinin eğlenceli bölümleri e, ilerleyen günlerde yayımlanacak arkadaşlar. Ve Can Yaman'dan muhteşem kareleri sizler için sundum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarımda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere. Videolarımı beğendinizse kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.